Peki daha sonrasında mesela sen her şey olmadı, o zaman borsaya mı gireyim dedin?
Şöyle oldu. E, benim bir çocukluk arkadaşım var, Ata. E, bizim babalar çocukluk arkadaşı bu arada. Biz de o yüzden beraber büyüdük. Doğduğumuzdan beri beraberiz. E, şu an onunla beraber borsa işini yapıyoruz. O bir gün beni aradı. Dedi ki ya dedi kripto diye bir şey var. Bir dedi baksak mı? Dedim tamam bakalım. Zaten boşuz. Bende de hala şeyler var. Deniz Patlıcan'dan kazandığım paralar var. Biz girdik. Yüzer dolarla başladık kripto yapmaya. Tabii hiç eğitim falan almadık. Hiçbir şey bilmiyoruz. Kafamıza göre al sat yapıyoruz. Bunları yaparken e, biz bir kar ediyoruz, bir zarar ediyoruz. Hevesleniyoruz, hevesimiz kırılıyor falan. Biz yüz doları bitirdik içeride. Kaybettik onu. Sonra dedim ki biz dedim eğitim alalım. İşi de sevdik bu arada yaparken. Hoşumuza da gitti. Dedik eğitim alalım. İlk eğitimimizde dolandırıldık. Yani aldık eğitimi ama hiçbir şey öğrenmedik. Öğrendiklerimizi piyasada deneyince biz bir yüz dolar daha kaybettik. Böyle kaybede kaybede bir sürü <laughs> aynen.
Eksi, eksi iki yüzdeyiz.
Bir sürü eğitim ala ala bendeki para bitti komple.
<laughs> Eyvah.
Evet.
Okey.
Ama e, iki bin yirmi yılındaydık. Ben e, yaklaşık yüz yirmi bin lira para harcadım eğitimlere. O dönem için çok büyük paraydı aslında. Ama almadığım eğitim kalmadı yani. İzmir'im, İzmir'den çıktım, farklı şehirlere gittim. İşte online olarak yurt dışından, yurt içinden bir sürü eğitim aldım. Bu işin bütün detaylarını öğrendim yani kısacası. Öğrendikten sonra biz kriptoda bir e, algoritma yazdırdık. Bir yazılımcı bir arkadaşa. Otomatik al-sat robotu tarzında bir şeydi. Kendi belirlediğimiz stratejide yapıyordu. Fakat bu strateji bir yerde patlak verdi bizde. Biz bir gün Antalya'da tatildeyiz. Ee, havuzumuza giriyoruz, eğleniyoruz. Keyifler çok güzel. Zaten o döneme kadar çok güzel para kazanmışız kripto üzerinden. Ya benim için çok büyük paraydı. Hiç hayatımda hiç o kadar para görmemiştim. Ondan sonra tabii biz biraz havalandık. İşte üstü açık arabalar kiraladık. Onlarla Antalya'ya gittik falan.
Evet.
Keyifler mükemmel bizde. Ondan sonra havuza giriyoruz. Bir yandan sadece bilgisayarın sabah aç tuşuna basıyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. O kendi otomatik al sat yapıyor. Minimum günde kırk elli dolar para geliyor bize. Meğerse şöyle bir şey varmış. Ee, yapay zeka botlar var piyasanın içinde, bu piyasayı dengeleyen. İşte piyasanın düşüş yönündeyse bu düşüşü bir miktar azaltmak adına alıcı tarafına geçiyor yapay zeka botlar. Ya da piyasa çok yukarı çıkıyorsa bir miktar baskılamak adına, dengelemek adına satıcı pozisyonunda oluyorlar. Bunların da belli başlı sürelerde güncellemeleri oluyormuş.
Bu güncellemeden bizim haberimiz yoktu. Bu güncelleme geliyor. Bu yapay zeka botların alış yönü satışa çevriliyor. Satışa çevrildiği için de bizim strateji aynı oranda para kaybetmeye başlıyor. Aynı oranda değil de daha yüksek oranlarda. Biz bilgisayarı bir açtık. bin beş yüz dolar para kalmış.
E, şey nasıl oluyor? Sonuç olarak sizin algoritmanız kendi stratejinize göre gidiyor.
Bizim strateji hep yukarı giden bir piyasada işleyen bir stratejiymiş. Biz tabii o döneme kadar
Yukarı çıkıyorsa alıyor yani.
aynen. Ya strateji aslında çok çok farklı e, sinyalleri bir araya getirdiğinde devreye giren bir şey.
Düşüyorsa satıyor. E, düşüyorsa
Fakat o çok farklı sinyallerin toplandığı nokta çıkış piyasasında işe yarayan bir strateji. Yani yükseliş döneminde işe yarayan bir strateji. Borsada şeyler değişir. İşte düşüş döneminde ayrı bir stratejin olması gerekir. Yükseliş döneminde farklı bir stratejin olması gerekir. Yatay piyasada daha farklı hareketler yaparsın.
aslında direktman bu yapay zeka ile pek bir alakası yoktu. Direkt düşüşe geçmiş, sizin haberiniz yoktu.
Tabii bizim haberimiz yok. O güncelleme sonucunda bizim strateji farklı sinyaller üretiyor ve yanlış işlemlere gire çıka gire çıka biz kendimize geldiğimiz anda bin beş yüz dolar para kalmıştı.
Ha.
Sonra biraz hırs yaptık, toparlayacağız, edeceğiz falan, biraz daha kaybettik. Ondan sonra ben dedim ki ben dedim bu işi bırakıyorum. Yani psikolojim bozuldu çünkü. Dedim ben bırakacağım. O sırada bir tane daha eğitim aldık biz. Tabii o döneme kadar hep kripto eğitimi alıyoruz biz. Bir eğitim daha aldık kalan parayla. Hisse senedi eğitimi. Ee, işte bunun için farklı kamplar yapıyorlar finans üzerine. Onlara falan katıldık. Ondan sonra tamamen kriptoyu bırakıp hisse senedi piyasasına evrildik. Baktık ki burası çok güvenli. Her şey çok düzgün işliyor. İşte e, para kaybetmeme üzerine bir sürü strateji var. Bu para kaybetmeme stratejilerini öğrendik. Ondan sonra artık profesyonel olarak bu mesleği yapmaya başladık.
Bu işe girecek, ben profesyonel borsacı olacağım diye düşünen birisine ve buna atılmayı düşünen birisine sen ne tavsiye verirdin, ne derdin?
Tek cümleyle eğitim şart.
Bu kadar net.
Bu kadar net abi.
Bodozlama girme diyorsun.
Kesinlikle.
Anladım.
Yani e, bilmen gereken bir sürü şey var. Bu parçalardan bir tanesini bile bilmiyorsan sen kumar oynuyorsun aslında.
Anladım.
Yani ben tabii ki şey demiyorum bu arada. Hani benim girdiğim hisse yükselecek ya da benim girdiğim hisse düşecek dediysem düşecek gibi bir kavram yoktur borsada. Piyasa her yöne gidebilir, her yöne açıktır. Fakat sen bu aksi durumlara hazırlıklı olman gerekiyor. Yani bu zararını kurtarmanın bazı formülleri var. Bu zararı kurtarmayı öğrendiğin anda senin için olay bambaşka bir boyuta ilerliyor.
Bu deniz patlıcanı hikayesinden sen borsaya girene kadar ya da bir dönem borsadayken de başka işler de yapmıştın. Bir, böyle bir hikayelerim var. Bir işe giriyorsun, hatta bir yer açmıştın. Bir bilardo salonuydu.
Evet, bir bilardo salonu açmıştık.
Ee, acaba bir yer daha mı vardı diye hatırlıyorum ama bir şeyler yapıp neden kapatmıştın onları hiç hatırlamıyorum. Ama bu kadar düşe kalka ve insanlarla çalışmaktan, kendi işini yapmaktan, kendi işini kapatıp yine tekrar kendi işini yapmaktan, genel olarak bu sefer girişimci olacak olan birisine, borsaya girecek olan birisi değil, girişimci olacak birisine birkaç tavsiyede bulunacak olsan ne söylerdin ona?
Ne söylerdim? Ee, asla pes etmemesini söylerdim öncelikle. Ben hiç yılmadım çünkü. Çok kötü dönemler geçirdim. Çok defa battım. Yani paramı çok kaybettim. Çok eksiye girdim. Başkasının parasını batırdığım da oldu benim.
Sence bunlar tecrübesizlikten mi oldu yoksa gerçekten durum yüzünden mi?
Ee, her zaman yani hangi yola çıkarsan çık, başka bir şirkette ilk çalışmaya başlasan bile, e, risk almıyor olsan bile yolda mutlaka engebeler olacaktır. Önemli olan tek şey bu engebelerden keyif almak bence. Yani yolun sonundaki o ışığa inanıyorsan eğer, o yolu yürümek bence çok keyifli. Yani insanlar bunu keyifle yürümeyi öğrenirlerse, en azından bunu isteyerek yaparlarsa o engebelerin aslında hiçbir önemi kalmıyor.
Kesinlikle. Deniz, bugün için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim beni ağırladığın için.
Çok güzel bir bölüm oldu bence. Çok değerli hikayeler var burada. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.